Bir, iki, Dün gece uyumadım, ben yine sabahladım.
Falan var.
Sensizliğin acısı sardı dört bir yanımı. Bir vodka sarmadı, sensizlik ağır bastı. Çekip gittiğin o gün yanımda canımı aldın. Bana aşktan bahsetme, sen aşktan ne anlarsın? Sen benim yüreğimde kanayan bir yarasın. Sevdana yetinmedim, kalbimde muhabbet yaptım. Çekip gittiğin o gün yanımda canımı aldın. Sevdiğim, Allah belanı versin. Sevdiğim, dertlerin hiç bitmesin. Yaptıkların aklımda, iki elim yakamda. Sevdiğim, bunu böyle bilirsin.
Beyler bir saniye. Hey, hadi.
Dün gece uyumadım, ben yine sabahladım. Sensizliğin acısı sardı dört bir yanımı. Bir vodka sarmadı, sensizlik ağır bastı. Çekip gittiğin o gün yanımda canımı aldın. Bana aşktan bahsetme, sen aşktan ne anlarsın? Sen benim yüreğimde kanayan bir yarasın. Sevdana yetinmedim, kalbimde mabet yaptım. Çekip gittiğin o gün yanımda canımı aldın.
Haydi beyler.
Sevgilim, Allah belanı versin. Sevgilim, dertlerin hiç bitmesin. Yaptıkların aklına, iki elim yakanda. Sevgilim, bunu böyle bilirsin.
Lay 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 lay.